İyi misin?
İyiyim abicim, merak etme.
Ara artık Nuriye teyzeyi. Yani burada oturup bir çözüm bulamayacağız. Yani el mahkum gideceğiz.
Tamam tamam, hadi sen git Bahar'ı ara. Elin kızını hörgüç gibi yanımızda taşıyoruz.
Allah Allah. Nerede ki bu kız?
Aman nerede olacak? Bir yerlerde ağlıyordur. En iyi bildiği şey.
Neyse ben gidip bir bakayım.
Durduğu yerde durmuyor ki. Nefes nefese kaldım. Hangi deliğe girdi bu?
Kızı itip kakarsan olacağı bu işte.
Heh, zaten her şeyin suçlusu benim değil mi? Zoruna gittiyse otursun bir köşede ağlasın. Böyle kaybolmak da neymiş?
Ne yapacağız şimdi ya? Polisi falan mı arasak acaba?
Dur dur. O uyanık belki bizden önce gitmiştir konağa. Zaten İpek ablam deyip duruyordu.
Sen hala burada ne yapıyorsun?
Çalışıyorum Ömer Bey.
Çalıştığını görüyorum. Neden çalıştığını soruyorum.
Çünkü işim hala bitmedi.
Artık burada çalışmıyorsun.
Hiçbir yere gitmiyorum Ömer.
Öyle mi? Hiçbir yere gitmiyorsun ha? İyi. O zaman gel bakalım.
Ya Ömer bırak, nereye götürüyorsun?
Konuşmaya. Bakalım konuştuktan sonra hala burada kalmak isteyecek misin?
Ömer. Bir saniye. Efendim?
Alo İpek Hanım, Filiz ben. Bahar acaba yanınızda mı?
Hayır Filiz, değil. Bir şey mi oldu?
Ya geçen de sizin yanınızdaydı ya. O yüzden aklımıza ilk siz geldiniz.
Orada mıymış sorsana.
Filizciğim şunu baştan anlatır mısın? Bahar'a bir şey mi oldu?
Halil Bey bizi konaktan kovdu. Biz de deniz kenarında oturuyorduk. Parka gittik oynamak için ama geri gelmedi.
Hangi parktasınız siz? İyice baktınız mı Filiz?
Ya konağın az ilerisindeki park. Ya her yere baktım da ya belki korkusundan geri konağa dönmüştür bilmiyorum.
Ne taraftasınız şu an?
Sahildeyiz, park hemen orada.
Tamam Filiz, şöyle yapalım. Siz şimdi konağa gidin bakın. Yani eğer orada değilse bana haber verin olur mu? Polise haber veririz.
Tamam İpek Hanım.
Ne olmuş? Bahar'a bir şey mi olmuş?
Halil abim hepsini evden kovmuş. Parktalarmış şimdi. Bahar kayıp. Ömer benim üstümü değiştirip çıkmam lazım.
Tamam hadi ben de geliyorum.
Hayır, tek başıma giderim.
Tek başına gidemezsin. Tamam mı? Bu tartışmaya kapalı bir konu. Hadi. Hadi.
Bahar! Bir şey soracağım. Burada 10 yaşlarında uzun saçlı bir kız gördün mü?
Görmedim abla.
Bahar!
Ömer, Bahar yok.
Gidelim hadi.
Ömer ya.